Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir rehber videosuyla karşınızdayım. StatTrak olan silahımızın nasıl StatTrak seviyesini yükseltiriz veya KD'mizi nasıl yükseltiriz? Bir server var arkadaşlar. IP'sini aşağıya atacağım. Birçok server var daha doğrusu. Bu serverlara girerek hem silahımızdaki StatTrak'ı arttırıp hem de KD oranımızı arttırabiliyoruz. Topluluk sunucularından favorileri ekleyip girebilirsiniz server'a. Şimdi StatTrak olan silahımızı alıyoruz. Gördüğünüz gibi 501 kill. Ve şunu da söyleyeyim, serverda ölmek yok. Birkaç kill aldıktan sonra görürsünüz. Öldürmeye başlıyoruz. Şöyle araya kaynak yapalım. Bir dakika. Tamam yok, devam edin. Tamam. Evet, birkaç kill aldıktan sonra şöyle göstereyim size. Ölmek yok. Ben daha takım değiştirdiğim için öldüm. Ölmüyorsunuz. Lag olabilir server, ölmenin çok olduğu için, çok çabuk spamlandığı için ve kişi sayısının fazla olması dolayısıyla lag olabilir. Zaten StatTrak kasacağınız için lag'ın da fazla etkileyeceğini düşünmüyorum. Sağ altta gördüğünüz gibi StatTrak gitgide artıyor. Bir dakika birader, geçeyim ben. Şöyle. Buradan işlemiyor herhalde. Bizim adam var çünkü. Dur. Heh. Tam burası güzel. Az daha gidebileydim iyiydi. Heh, tamam güzel. Ne diyorduk? Saatte StatTrak artıyor. Artı bir de oyundaki KD'niz artıyor. Eğer KDM artısını istiyorsanız, göstermek için sadece KDM artısını istiyorsanız bunun için de faydalı. Şöyle göstereyim KD'nin artmasında ödüller, istatistikler, leş sayısı diyor 28.601. Birkaç kilo alalım şimdi. Hatta başka silahlarla alalım. 28.601'de. Ben de yeni keşfettim server'ı. Ben videosunu çekip sizi bilgilendirmek istedim. Şimdi bakalım. Geç gelebiliyor ölümler. 28.603. Ölümler geç geliyor söylediğim gibi. Bir daha gireceğiz. 606. Server'da lag olduğu için ölümler geç geliyor. Ama StatTrak gördüğünüz gibi artıyor. 597 yaptık, 501'de ilk girdiğimizde. Böyle yani server'ın linkini aşağıya atarım. Server'ın IP'sini pardon. Topluluk sunuculardan girebilirsiniz. Gördüğünüz gibi ölmüyorsunuz da. Böyle bu şekil. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.